Mahmut Övür, 30 Nisan 2022 tarihli köşe yazısı. Otel odasında İmamoğlu'yla gergin anlar. Önce İmamoğlu herkesi şaşırtan bir açıklama yaptı. Ekrem İmamoğlu burada kendini taca ya da auta atmıyor. Birileri farklı yorumlasa da sözün hedefindeki kişi CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ydu ve ilk cevap da ondan geldi. Ya bana katılın ya da önümden çekilin. Onun da kimi kastettiği çok açıktı: İmamoğlu ve parti içindeki Ekremciler. Parti içi derken de öyle sıradan partililer değil, bizzat yardımcıları, milletvekilleri ve parti meclisi içindeki Kılıçdaroğlu kazanamaz diyenler. İmamoğlu paraları akıttıkça o sayılar giderek artıyor. Rüzgara göre yön değiştirenlerin sayısı da hiç az değil. Grup ve MYK'dan Engin Özkoç ve Veli Ağbaba gibi birkaç isimden başka Kılıçdaroğlu'nun çevresinde kimse yok. Parti içinde adı Çakma Pavarotti'ye çıkan Özgür Özel ise açık açık adayımız genel başkan diyemediği gibi açık açık genel başkanlık peşinde koşuyor. Kılıçdaroğlu'nu asıl çılgına döndüren bu tablo. Kendi eliyle Beylikdüzü'nden çıkarıp aday yaptığı kişi şimdi onun önüne çıkıyor. Bu yüzden sertleşti ve sadece iktidara karşı değil, parti içine yönelik de kavgayı yükselteceğinin işaretini verdi. İlk kavga edeceği kişi de İmamoğlu. Onun ilk adımını da dün attı. Dün normalde saat 10'da İstanbul CHP ilin bir toplantısı vardı. Kılıçdaroğlu saat 09'da kaldığı lüks otelin odasına İmamoğlu'nu çağırdı ve izlenimlere göre 1 saat 5 dakika süren gergin bir görüşme yaptı. Gerginlikte İmamoğlu'nun gelirken ve çıkarken yüzünden okunuyordu. Şimdi herkes o toplantı sonrası İmamoğlu'nun ne tepki vereceğini bekliyor. Karadeniz gezisinin seyri bu açıdan bir işaret olacak. Kürtlerin üç yıldızı. Eski Türkiye özlemcilerinin dillerinden düşürmedikleri bir yalan var. Kürtçe şarkı yasaklandı. Ortada 24 saat yayın yapan TRT Kürdi gibi bir televizyonun olduğu bir ülkede bu yalanı söyleyenlere ve inananlara şaşırmamak elde değil. Bunu söyleyenler de öyle sosyal medya trolü falan değil. Her daim televizyonlarda gördüğümüz doçent ünvanlı akademisyenler veya siyaset bezirganları. Aslında onlara rağmen bu ülkede başka müthiş şeyler de oluyor. Alın son iki günde Diyarbakır'da düzenlenen Doğu'nun Kanatları programını. Program, Turizm ve Kültür Bakanlığı'nın öncülüğünde Diyarbakır Valiliği, Belediye Başkanlığı ve Dicle Üniversitesi ev sahipliğinde yapıldı. Düzenlenen Doğu'nun Üç Yıldızı panelinde Fekiye Teyran, Molla Ahmedi Cezeri ve Ahmedi Hani'nin ilham aldıkları kaynaklar, eserler ve etkileri alanında uzman akademisyenler ve tarihçiler tarafından değerlendirildi. Kültür ve Turizm Bakan Yardımcısı Ahmet Misbah Demircan'ın etkinlikle ilgili yaptığı konuşma, kültür ve dili umursamayan ama siyaseten kullanan ve toplumun kodlarını terörle tahrip edenlere ders niteliğindeydi. Somut mirasımızı korurken somut olmayan mirasımıza da sahip çıkıyoruz.
Dilimizi, edebiyatımızı, yemek kültürümüzü, yaşam tarzımızı korumak, gelecek nesillere aktarmak ve dünyaya ilmimizi, irfanımızı anlatmak gayreti içindeyiz. Diyarbakır Valisi Münir Karaloğlu da bu çalışmaların Türkçe ve Kürtçe kitap olarak basılacağının müjdesini verdi. Bu arada TRT'de Fekiye Teyran ve Ahmedi Cezeri'nin yaşam hikayelerini konu alan film hazırlatmış. Emeği geçen herkesi kutluyorum. Hala Kürtçe yasak diyenlere duyurulur.